40 yaşına geldi ancak evlenmedi. İleride çocuk sahibi olabilmek için yumurtalarını dondurmaya karar verdi. Bakanlığın bekar kadınlar için genişlettiği yumurta dondurma hakkından yararlandı. Şimdi o ihtimal eksi 196 derecelik bir tankta gerçekleşmeyi bekliyor.
Daha detaylı bir şekilde gelişti. Şöyle mesela.
Yumurta rezervlerin azaldı dediler, o da yumurtalarını dondurmaya karar verdi. Üstelik yeni yürürlüğe giren düzenlemeyle evli olmaması buna engel değildi.
Ailem bu konuda bana hep destek verir. Hani dolayısıyla benim kararlarımı ben paylaşırım onlarla ve iyi karşıladılar.
Kübra Burnaz şu anda 40 yaşında, sağlık alanında çalışıyor. Yıllardır bebek sahibi olmak için uğraşanların hikayelerini dinliyordu.
Daha önce Türkiye'de yasaktı yumurta dondurmak. Fakat sonra legal oldu. Legal olduktan sonra ben de neden hani ben de yapmayayım dedim. Çünkü bunu doktorlar zaten hani bana söylediler.
Evli olmadığı için bugüne kadar hiç çocuk düşünmedi. Ancak yumurta rezervlerinin azaldığını duyunca yumurtalarını dondurmaya karar verdi. Çünkü ilerleyen dönemde çocuk sahibi olmak isterse bu mümkün olmayabilirdi.
Yaş belli bir yaşa gelince insan daha iyi hissediyor hani böyle bir şey yapınca. Çünkü her geçen gün yaşlanıyorsunuz fakat hani donan şey donduğu gibi kalıyor. Dolayısıyla hani 40 aslında 40 bile geç ama ben de yurt dışına gitmek istemedim. Hani biliyordum ama istemedim. Yani sonuçta hani burada olmak istedim.
Türkiye'de sınırları genişletildi yumurta dondurma işleminin. Eskiden sadece kanser gibi hastalıklarda dondurulabiliyordu. Artık ilerlemiş yaşta ve bekar olanların da yumurta dondurmasının önü açıldı.
Özellikle yeni yönetmelikle birlikte çocuk sahibi olmayı erteleyenler, öteleyenler, bu kariyer nedeniyle olabilir veya hastalıklar, kanser veya başka nedenlerle olabilir. Onların yumurtalarını dondurabiliyoruz.
Şu anda bu azot tanklarının içinde 5 yıllık, 3 yıllık, 2 yıllık ya da daha yeni 1 aylık olan embriyolar ve yumurtalar var. Bunların her biri eksi 196 derecede bekletiliyor ve anne adayları ya da çiftler istedikleri zaman bebeklerine kavuşabiliyorlar.
Evli çiftlerde embriyo veya yine yumurta, bekar bayanlarda yumurtaları dondurabiliyoruz.
Embriyo dondurmadaysa evli olma kriteri aranıyor. Tüp bebek tedavisi sırasında elde edilen embriyolar bir sonraki denemede kullanılmak üzere dondurulabiliyor.
4-5 yıllık embriyolar da var. Ondan sonra süreyi uzatmak istediklerinde çiftin onayı ve devamlı Sağlık Müdürlüğü'ne, bakanlığa bilgi vermek suretiyle bu süreyi daha da uzatabiliyoruz.
Dondurulan yumurtanın saklanması tamamen anne adayının sorumluluğunda. Ancak embriyo dondurulmuşsa son kararı çiftler veriyor.
Evli bir çift eğer embriyolarını dondurmuşlarsa bunun korunması, saklanması ve daha sonra transferiyle ilgili tüm gelişmelerde evli çiftin birlikte onayları gerekir. Bu kullanılacağı zaman onların birlikte onaylarını alıyoruz. Eğer boşanmışlarsa bunu bize ibraz ettiklerinde o embriyoların çiftin onayıyla imha ediyoruz.